Bilirsiniz ama e,
Bazı şeyler silindi de hatırladıklarımı anlatayım ben. İlk geceyi anlatayım mı? O deprem gecesi e, saat üçe on kala, üçe on vardı tam. Yattık. Hepimiz de yattık. Oğlumun biri memlekete gitti, uğurladık o gece. Ondan sonra geldik. Yattık. Ben de zaten üçe on kala falan ben yattım. Yatar yatmaz uyumuşum ama derin bir uyku. Hiç uyanmayacakmış gibi bir uykuya dalmışım. O ilk sarsıntıyı duymadım zaten ben. O ikinci dönerek gelip de alttan vurunca ben uyandım. Ve beni e, savurdu attı. Alttan vurup beni yatağımdan savurdu attı. İki dizimin üstüne düştüm. Dedim ki hiç deprem aklıma gelmedi. Dedim kıyamet kopuyor herhalde. Kıyamet geldi. Gideceğiz hepimiz de. Kaç saat baygın kaldım bilmiyorum. Hatırlamıyorum onu. Bir kendime geldim. Baktım üstümde bütün ağırlık. Ee, kollarımı çekmeye çalışıyorum. Çekemiyorum. Kollarımın üstünde ağırlık. Benim üstümde ağırlık. Ben iki betonun arasında böyle sıkışmış kalmış bir kişiydim. Çok bağırdım. Sesimi duyun diye ama saatlerce bir günden fazladır bağırdım, sesimi duyuramadım. Duyuramadım. Dedim ki herhalde artık e, ben gidiyorum öbür tarafa. Çünkü küçük bir delik vardı. O delik de kapandı. Sürekli çünkü sallanıyor. Sallanıyor. O delik de kapandı. Ben artık nefes alamamaya başladım. Artık kelime-i şehadet, kelime-i tevhid getire getire yani bir uyku şeyinden gidecektim ben. Meğersem oğlumla eşimi kaybetmişim. Ben kaybetmişim. Bana denildi ki yaşıyor dediler. Bolu'da hastanede yatıyor dediler. Ben hep Allah'a dua ediyorum. Evladım yaşıyor, eşim yaşıyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Öbür oğlum zaten sağ diyorum. Öyle dua ederken ederken bir ay öyle geçti oğlum. Bir aydan fazla geçti. Doktorlar tembihlemişler aileme, sakın ha hiçbir şey söylemiyorsunuz, yoksa hiçbir tedaviye cevap vermez, üzülürse diye. E ondan sonra tabii ben bir aydan sonra öldüklerini duydum. Ve aileme küstüm, doktorlara küstüm. Beni niye kandırdınız dedim. Ben çünkü biliyordum dedim, oğlum ölmüştü benim burnumun dibinde oğlum ölmüştü dedim. Ama beni kandırdılar işte. Yani bu yaşadığımız şeyi unutmak mümkün değil. Yani benden öbür tarafa kadar gidecek bu yaşadıklarım benim.
Yani saat üçü beş geçeye kadar hiç uyumadım ben senelerce. Üçü beş geçecek, sabah altı olacak, ondan sonra ben yatağa giriyordum. Uyuyamıyordum.
O deprem anında ben uyumuyordum. E, depremden birkaç saat önce evimizin yakında bulunan sahildeydik. Komşularla, arkadaşlarla. Sıcak bir geceydi. Anormal bir durum olduğunu hepimiz o gece konuşmuştuk zaten. Ve birbirimizden kopamamıştık. Ailece oradaydık. Bizim binalarımız maalesef ki çok kötüymüş. Daha ilk vuruşunda kolonlar kırıldı ve simsiyah e, bir e, tablo oluştu. Ondan sonra e, sallantıyı duymaya başladım ve deprem olduğunu o zaman algıladım ben. Kalkmak için bir teşebbüste bulundum. Ee, bir karış, yüzümün bir karış üstünde bir betonla karşılaştım. Başım betona vurdu. Elimden baktığımda tavanın e, benim yüzümün bir karış yukarısında olduğunu fark ettim. Sağa sola giderek e, onu takip ettim. Her tarafımın kapalı olduğunu gördüm. Altımda yatağım, yatağımdayım. Yatağımdan fırlamadım. Ama üstümde beton. Böyle bir lahit tabutun içinde gibi. Öyle bir pozisyonda kaldım. Ani bir sessizlik. Bağırıyorum. Evdeki kızıma sesleniyorum, abime sesleniyorum. Hiç çıt yok. Korkunç bir sessizlik. Aradan biraz geçti. Ee, o yıkıntıların içinde çıkabilen kişilerin seslerini ve dolaş, dolaşmalarını, ayak seslerini duymaya başladım. Kendimle ne yapabilirim diye düşünüyorum ama her tarafım e, moloz içinde. Sağıma gidiyorum e, moloz, soluma gidiyorum moloz. Arkaya gitmeyi denedim. Kendimi olduğum yerden arkaya çektim. Arkamda da böyle bir e, moloz yığınıyla karşılaştım. Ve e, zar zor yüzü koyun dönerek orayı parmağımla, elimle kazımaya başladım. Ve ben bunu yaptıkça o betonun inceldiğini fark ettim. Ve küçücük bir lira büyüklüğünde bir delik açabilmeyi başardım. Yani açtığım delikten sadece parmağımı çıkartabiliyordum o anda. E, oradan e, seslendim dışarıya. Benim sesimi duyup e, tanıyan komşularım e, sesime doğru geldiler. Oldukları yerden e, işte üstümde duyuyorum böyle takır tukur ayak seslerini.
Devamlı e, sesler duymaya başladım. E, Munise ablanın sesi geliyor, nerede acaba falan dediler. Dedim sesime doğru gelin, sesime doğru gelin. Öyle öyle gelerek e, benim olduğum yeri tespit ettiler. Etrafında gördüğüm, enkazdan çıktıktan sonra görüp şahit olduğum manzaralar. E, komşumun oğlunun iki beton orasından sallanan morarmış kolu. İnsanın <coughs> gözünün önünden gitmeyecek tablolar. E, bir beton yığının başında bekliyorsun, altından çıkacak olan acaba tek parça mı çıkacak? Parçalanmış mı çıkacak? Ne vaziyette çıkacak? E, o bilinmezlik, o bekleyiş, onlar e, çok çok zor anlar. Yani bunları kelimelerle anlatmak, e, ne bileyim, ifade etmek yetmiyor. Yani insanların ifade edecek kelime bulamıyor. Tükeniyorsun. Ne desem, nasıl anlatsam diye tükeniyorsun.
Camiye gittik, belki oranın suyu akıyordur diye. Eşim dedi ki hem gidin elinizi yüzünüzü yıkayın su akıyorsa, hem de dedi testilere su doldurun çıkın. Ben bahçeye bir girdim. O kadar çok ceset var ki her yer kan revan içinde. Böyle içeriye girdim, o kadar dehşete kapıldım ki ellerimin üstüne bağırarak geri çıktım. Dedim ki Allah'ım dedim, beni buraya niye gönderdiniz ki dedim. Çıktım dışarıya, bir tane yaşlı kadın bir pikap araba oturuyor üstünde. Beş tane cesedi koymuş yanına, bütün ailesi ölmüş. Dedim ki neyiniz oluyor? Dedi ki hepsini koydum, bir ben kaldım dedi bana, Karadenizliydi. Uşağım dedi, böyle yaptı. Ben kaldım, şimdi bunları yıkamak için sıra bekliyorum dedi. Ben o anımı hiç unutmuyorum. Ölene kadar da unutmayacağım. Çok büyük bir acıydı. O ceset, o tabutlar, kanlar, battaniyeler o kadar çok vardı ki. Yani camiye yıkamaya getirmişlerdi. Benim eşim dedi ki geceleri ben hala bile onun şeyiyle sayıklarım. Yani korkusuyla sayıklarım.
Akrabamdan yedi tane bir abinin çocuğu vardı. Hiçbir tane sağ kendileriyle beraber. Yedi. İki de benim gitti. Dokuz. Bir de ablamın uşakları vardı. Yedi tane de onlardan gitti. Hep buradalar. Bir kısmı burada, bir kısmı da öbürü yukarıda bir kabristan daha var. Bir kısmı da yukarıda bir tane daha var kabristanlık, orada da var bizim çok ölüler. Aynı o binada ölenlerden. Burada hepsi değil yani.
Aradan yirmi bir yıl geçti. Çoğu insan diyor ki o küllendi, bir geçti, gitti, bitti, eskidi.
Yok, kirlenmez.
Bunu birebir yaşayanlar için hiçbir zaman geçmedi ve geçmeyecek.
Ah.